Bir like gözüküyor ama kimse yok. Neden neden ya? Hı, şu an bir kişi var. Yağmur varmış. Kim olabilirdi zaten? Kesinlikle kendi videomu izlemiyorum. Sakin olun. Hey, it's me. Yorumlara giremiyorum. <laughs> Kahretsin. Nefret ediyorum. Hiç yorum yok. Bir tek Yağmur ve ben varız şu anda. Ayrıca ben yorumlara tıklayamıyorum. Bu yüzden Yağmur senin ana hesabını göremiyorum. Kahretsin. Abone olmuştum diye hatırlıyorum. Ona da olmamışım. Ne oluyor? Neden yorumları göremiyorum? Ağlayacağım ya. Çok sinirlerim bozuldu. Bir dakika. Of, sakin.
Ha şükür. Abone oldum. Ya senin kanalın adı neden böyle ya? Ağlayacağım. Neden düzgün isim koymuyorsun? Merhaba. Tabii mükemmel kanal. Evet evet harika. İsmi kadar kendisi de mük. O da bug oldu. Neden buglar? Neden neden? Neden hep beni buluyorsunuz siz? Çünkü takipçilerim, takipçilerimin çoğu A F K. A F K demişim işte, çevrim dışı. Yo, A F K da olur ki. Niye sanki Pelin konuşmayı bilmiyor. Sinir. Yağmur petin kayboldu verdin. Yok oldu. iki bin on dokuz petim yok. Yok oldu. Hı. Binek Malezya bilmiyorum. Takas konusunda iyi değilim ben. <laughs> Çok kolay kazıklanırım. Bir keresinde kış mantikoruna Pams alacağıma inanıp kış mantikorunu çaldırıp köpek almıştım onu yani. Ondan sonra da ağlayarak takas yapmayı reddetmiştim ve devam ettim takas yapmaya. Yağmur'un petini vermem.
Herkes selam. beş kişi var bu arada. Keşfet çok güzel. Maşallah maşallah. Allah esirgemesin. Teklif edecek ama hayır. Oyuna takas özelliği geldikten sonra hele şu altılı takas özelliği yo yo çok kötü. Takas hiç de adil değil arkadaşlar. Hı hı. Bana doğru yolu <laughs> gösterir misiniz? Sizce bir acına verilir mi? Acil cevap lazım bu arada. Oha! Şu tavşanı ve blob yerine daha değerli bir şey olsaymış belki. Neden? Lan! Yanlışlıkla kendime hakaret ederim bir yorumu. Biri verme yazar, diğeri boksun yazar. <laughs> Ağlayacağım, çok sinirlerim bozuldu. Yağmur, bu bir daha yorum yazarsa banlar mısın lütfen? Ya, ya banla şunu. Sinirlerim bozuldu. Sağ ol kedicim. Ne? seksen altı bin saniye mi? Ne? Bir dakika, ne? Benim bug mı var? What's going on here yani? Tamam, sakinim. Aşırı sarmadı ki. Keşke P K X D dışında bir oyun oynasak. Brawl Stars oynasak çok güzel sarar aslında. Alayım mı?
Umarım A F K değildir. Bakın kulübe, kulübe gelebilirsiniz ama puan kasacaksanız, çünkü puan kasmayan herkes atıyorum. Ve bu sefer araba veriyor, araba veriyor ve ben araba istiyorum. Mesela puan kasmayan az puan kasmış kişiler. Atarım atarım. Acımam. Bu mesela iki gündür aynı arkadaşlar. Hı hı. Takipçim verdi bunu. Takipçinin kanal moderatörü. Ben de Üf, ünlü dediğiniz şey. Kız oyunu bırakacakmış. Canlı yayın yapıyorum. Aleykümselam. <laughs> Pelin imana geldi. Az önce. Ya Tekkit'in de bug var. Üstüne de binilmiyor. Sıkıntı ya. Dertten başka hiçbir şey değil bu. Ben böyle bug'a cidden parmak çıtlatma operasyonu. Hı. Değil mi? Heh. Çok sağ ol Yağmur. Ama oyunu bırakacaktı. Ondan verdi. Korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Sanki Yusra'nın verdiği pet bende duruyordu.
Hediye gerek yok. Biri top atıyor, diğeri şey. Ya neden şu an üstümüze bizim böyle bir gemi var ya? Of. Ya teşekkürler, sen çok samimisin. Yorumları okuyorum bu arada. Oyunla alakam yok. Hareket etmek için hareket ediyorum. Teşekkürler. Hangi saat dost istiyorsun? Ya bu voksel tavuk çok tatlı değil mi? Bir tek bana mı öyle geliyor? Ben ilk kendime çok almak istedim. Ondan aldım da. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Aa, Joker Sadık Dost. Kaç aboneyim? Bir abone sonra ah, üç bin dört yüz seksen abone olacağım. Bu arada üç bin beş yüz abonede çekiliş açıklıyorum. Çekiliş yapmıştım. Hangi sadık dost istiyorsun dedim. Efsanevi herhangi. Tamam. My little soda pop. Benim neden bu kadar çok bu kalemin var? Ben bunları ne yapacağım? Allah'ım ya. Bence küçüklerinden.
Ne önce yazdığım şey. Tamam. Görmezden geleceğim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar ekleyecekler. Sabitledim. Bu arada bir şey diyeceğim. Yayınlarıma sürekli gelenler olursa, yani her yayınıma gelen olursa moderatör yapabilirim bir tane daha. Çünkü bir tane moderatörüm var. Adım kodum sabitliyorum da var. Tiktene bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Takas yapmıyorum normalde de. Kendi aranızda yapabilirsiniz. Petbot açmayı düşünüyorum. Şu süper dost yuvalarını açıp bitirmek istiyorum çünkü çok fazla var. Aldığımda açmıyorum. İlk aldığımda çok açıyordum. Ama artık açmıyorum. Genelde çünkü karga veriyor bana. Benim internetim olmadığı için kaliteyle dair hiçbir şey göremiyorum ve internet çok kötü cidden. Birazdan gidecek yani. Hmm. İnternet. İnternet çok kötü. Çık oyundan.
Gene bug oldu kesin.